Bunlar kimin?
Bunlar da Seyit Mehmet Gürler'den almıştım abi kuşları da. Platinleri.
Evet, onun eski platinleri değil mi?
Aynen evet. Bunlar da yine yumurtadan kaldırdık abi, getirdik böyle.
Bunlar da arka tepe platin grubu arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten çoğunuz. Değişiklik olsun. Madem kırmızı halıyı serdik, üstüne farklı farklı birkaç takım da arada kuşlar atmak istiyoruz.
Yaklaşık aynı.
Mümtaz sağ olsun yine kırmadı.
Yaklaşık 3 yıldır bunları da besliyorum.
3 yıldır mı sende?
Yani bunlar artık tamamen görsel olarak evet. Kümesimin artık başlamışlar bu kuşlar.
Sen kuş getirmedin değil mi? Abi onlar farklı yerlerden toplanıp geldiği için Tezcan abi Şamil kuş getirmedi bugün buraya. Hayır abi.
Abi vallahi fabrikadan çıktım sabah, vallahi öyle gittim Düzce'ye öyle kuş getiremem.
Evet, onu iş yerinden almışlar Tezcan abi. O yüzden Şamil bugün getiremedi buraya abi.
Kuş getiremem. Fabrikadan çıktım öyle geldim.
Bilgin ola.
Nasıl?
Güzel olan her şeyin yeri farklı.
Yavru da alacağız abi.
Bunlar da güzel. Emeklerine sağlık Mümtaz'cığım. Neticede sen seviyorsan söylenecek bir şey yok.
Evet.
Zevkler ve renkler tartışılmaz. <coughs> Bu da yine aynı şekilde Mümtaz kardeşimizin platinlerinden bir takımdı. Emeklerine sağlık kardeşim.
Rica ederim abi.
Teşekkür ederiz. Aleykümselam yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hayır, 36 şey 40 36 yok satıyor da artık bitti. İlk zaman patladan çok satıyor. Öyle böyle değil. Biliyorum ha.
Hop.
Baş.
Senin mi Mümtaz? Mümtaz arkadaşımızın yine aynı şekilde rasasilerinden. Bu da kelleli bir erkekmiş maşallah.
Aynen öyle.
Bu da dişisi. Doğru mu söylüyorum Mümtaz?
Evet doğru.
Bunları da bir anlat kamerada.
Tabii erkek olan kuşu yani yaklaşık 2 ay önce Hıdır Kurtay'dan almıştım.
Hı hı, Mardin.
Yani beğendiğim bir kuş. Şu an aslında ben tamamen görsel olarak besliyorum bu kuşları. Eksikler illaki vardır.
Hı hı.
Onun farkındayım evet. Ama şu an hani biz tamamen şu an görsel olarak bakıyoruz kuşlara.
Evet.
Evet. Dişiyi de Selim Ertaş'tan almıştık.
Silopi'ye.
Evet, Silopi'den yine.
Hı hı.
Öyle bir takım yaptık. Allah izin verirse bu takımdan da yavru almayı düşünüyoruz.
Evet. Eşleme yaptın, doğru mu?
Evet, işlemeyi yaptık aynen. Hıdır abiye de çok teşekkür ederim. Kırmadı yine bu erkeği bize verdi. Selim kardeşim de bize elinden geleni yaptı, dişiyi sahiplendirdi bize.
Erkeğe baksa parmak ucunda yürüyor abi. Allah'ını seversen. Parmak ucunda erkeğe bak.
İzliyorlarsa selam olsun.
Çok selam olsun herkese.
Baba emeğine sağlık.
Rica ederim abi.
Diğer erkeğe de salabilir miyiz yanına?
Salın abi. Sıkıntı yok yani.
Recep Bey'in erkeğini.
Hı.
Dişin de güzel.
Çok güzel abi.
Dişin de çok güzel maşallah. Erken de manken gibi ayaklarının üzerine yürüyor bak.
Dişi al da.
Manken parmak uçlarına yürüyor.
Profesör müsün be? De çok iyi lan.
He?
Miro olan gibi.
Ya biraz titrek var sanki.
Murat abi dişinin paçaları çekik abi.
Dişinin paçaları çekik.
Evet aynen. Daha ayakları dolu bir kuş.
Evet. Üçü de senin.
İkisi de yağlı değil mi? İkisi de yağlı abi.
Önceki şey Abi işte bakacağız yani şimdi.
Dişin güzel ama.
Emeklerine sağlık kardeşim.
Ama güzel kuşlar ya. Çok güzel. Çok iyi maşallah. Maşallah emeğine sağlık. Ama erkek
Erkek biraz zayıflamış gibi.
Biraz zayıflamış yani.
Spora mı başladı?
Yok abi. Çok dişinin peşinde koşuyor şu an.
Yoğun tempoda çalışıyor.
Çarptım biraz yani.
Çok iyi ya.
Neyse dener zaten abi.
Tezcan abi dik duruşunun sebebi gündüzleri ayaklarına tahta bağlıyormuş ki abi boynuna doğru dik dursun diye. Sabahları çözüyormuş ipi. İşin gırgırı, işin gırgırı bir yana tabii ki Tezcan abi. Aynen öyle abi.
Aynen kasıyor şu an. Biraz daha kasıyor kuş kendini.
Geriye düşecek.
Kuşu biraz zayıflamış dedi. Mümtaz hemen kapıya ambulans çağırdı ya. O konumdayız yani.
Maşallah maşallah.
Emeklerine sağlık kardeşim.
Emeğine sağlık.
Mümtaz arkadaşımıza sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa buradan itina ile duyurulur. Caner Caner çok selam var maşallah diyor.
Emeğine sağlık kardeşim. Bundan iyisi.
Abi izleyen herkese çok selam olsun.
Buradan da Mümtaz arkadaşımızın hepinize selam var arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık. Başka çıkaracağım var mı Mümtaz?
Benim çıkaracağım yok. Nihat abi devam edecek.
Evet Nihat abi.
Dişi al erkek kalsın kardeşim.
He?
Bir Recep kardeşimin erkeğini bir atalım.
Olur abi atalım atalım.
Abi dişi de.
Hayır.
Yok yok dişi al.
Erkek erkeğe.
Dişi daha güzel. Dişi daha güzel. Dişi daha güzel.
Mümtaz arkadaşımızla RS Güvercin Recep iki erkeği bir yan yana atıp bir kontrol edelim bakalım derler.
Bir keyif yapalım ya. Şöyle. Aynen. Onun için buradayız ya. Aynen maşallah maşallah.
İkisi de birbirinden güzel.
Yani ikisi de birbirinden güzel. Benim nacizane fikrim yani RS'nin erkek daha güzel.
Güzel.
Daha siyah duruyor.
Biraz daha
Daha pul pul duruyor.
Formatı hani şeyin Mümtaz'ın formatı daha güzel. Erkeğin formatı daha büyük. Ama muslu olarak yani şeyinki daha böyle kafası daha yuvarlak. Daha bir değişik.
Murat abi ben de bir yorum yapmak istiyorum. Kasa olarak Mümtaz'ın erkeği bence daha iyi.
Aynen. Daha iyi.
Yani daha dik duruyor.
Duruşlu.
Ama kafa olarak diğer erkek daha iyi.
Evet gözleri daha şey.
Yani
Göz olsun.
Göz çerçevesi daha yakın.
İkisinde farklı özellikler.
Şöyle bir şey var. Bizim erkek daha yavruya kusmadı. <clears throat> Yani yavru görmedi kuş.
İkisi de farklı farklı çok güzel.
Evet.
Bak İkisi de yani çok iyi kuşlar maşallah var.
Maşallah abi duruş var canım. Formatlı kuş.
Yani erkeğe baksana. Hayatın ucunda yürüyor. Şuna erkeğe baksana ya maşallah.
Duruş çok güzel maşallah.
Vallahi bak ya.
Yavru görmedi kuş.
Maşallah ya.
Yani ikinizin de emeklerine sağlık. Vallahi kuşlarınız maşallah.
Kardeş gibiler zaten.
Vallahi.
Zaten biz de kardeş gibiyiz.
Aynen. İyi, güzel oldu.
Eyvallah.
Güzel.
Senin boyun zaten daha uzun.
Öyle mi?
Abim
Ama güzel oldu. Değil mi?
Mümtaz Bey erkeğinin kümesinde gelen kümeste bir tane kuşun amcası var.
Dişi olsaydı bu.
Sahiplenmek isteyen alabilir. Güzel bir kuş.
Yok, dişi olsaydı tam.
Değil mi? Aynen.
10 numara olur Vallahi billahi.
Değil mi? Onun için çok iyi bir takım olurdu değil mi?
Niye ama dişi de çok güzel.
Güzel de.
İkisinde de bir titreklik var mı sanki?
Vallahi bu kuşlar da sanki soy da aynı olabilir.
Titreklik var gibi.
Bir soy aynılığı var yani sanki. Birbirlerine benziyorlar biraz.
Güzel kuşlar.
Yok gibi ya. Kafeste stresteler şu anda bunlar. Soracağımız, söyleyeceğimiz başka bir şey var mı arkadaşlar? Mümtaz, RS, Recep.
Şimdi abi Bender bunlardan biraz daha iyi anlıyor. Bender nerede? Bender bakar mısın?
Bender abi köşeye
Gel kardeşim. Sen ikisinin arasında bir yorum yaparsan darılmaca güvenmiş yani bir şey yok.
Kıyaslama yapar mısın?
Yok,
Sadece ikisinin eksiklerini görmek istiyoruz. Hani sonuçta Uzun zamandır.
O zaman aslında Nihat abinin bir erkeğe de atsak mı acaba? Tepeli erkeği.
Aynen. Burada mı?
Tepeli ayrı
Yani o,
Pablo. Burada mı?
Türkiye kuş atamıyor, sen bunlarla değerlendiriyorsun. Ayıp oluyor ya.
Bir atalım görelim onu da.
Aynen. Burada mı kendisi?
Burada aynı.
Nihat abi bir salla bir abi görelim mi?
Görelim de arkadaşlara bir saygı
bir Bender'den bir yorum alabilir miyiz abi?
Bu konuşmaya başlarsa kamera çeviririm hemen.
Şimdi kırılmaca falan olmasın, tekrardan söylüyorum. Bu kuşun rengi, göğüs rengi bundan çok daha iyi. Bunun kafa yapısı daha iyi gözüküyor gibi ama musul olduğu için kafası güzel gözüküyor. Aslında diğer kuşun alnı, arka bombesi bu kuştan çok daha iyi. Alın kısmına bakarsan bununki bombeli, bununki yatık kafa. Bu sadece musul diye kafası biraz daha güzel gelebilir. Musul olarak bu daha musul ama kuş olarak şu resasilik olarak soldaki daha iyi yani. Kafa yapısı da daha iyi, rengi de iyi, kellesi de daha iyi, Kasa da daha iyi.
Renk olarak. Kasa olarak da iyi.
Ayak yapısı olarak dersen bu biraz daha marul ayak, daha güzel ayak olarak.
Göğüs morluğu olarak.
Göğüs morluğu da bu daha iyi. Alın kısmı şey yatık olmaması gerekiyor.
Evet.
Bombeli biraz çıkıntı olması gerekiyor. Şebapta biz buna bombe deriz. Bununki yatık kafa.
Peki göz olarak?
Göz olarak
Bence
Göz olarak Recep'in kuşu biraz daha belirsi var aynen.
Çok yakın.
Göz çerçevesi daha belirgin.
Aynen, daha belirgin oluyor, daha çekici.
Bence.
Gözleri
Ama ikisinin de gözleri güzel bence.
Evet.
Göz rengi şu erkeğinki bir tık daha iyi. Kemik rengine yakın. Öbürü biraz böyle şey.
O kuş yavru da görmüş.
Aynen.
Evet.
Bunun kellesi çok iyi abi ya. Bak yani Alın.
Yaş olarak bu taraftaki yaş.
Bunun mu gözü bundan iyi Bender?
Abi yavru görmemiş daha kuş.
Diğerinin abi.
Aynen öyle.
Şunun gözü şundan
Aynen.
Eyvallah. He.
Yani şu.
Tamam.
Allah nasip ederse burada görecek abi.
Ciddi anlamda bir Bu erkek çok sahiplendi.
Abi kuş kendini sıkmış şu an.
Aynen değişir inşallah biraz daha.
Halit'ciğim sen de oradan bir yorum at.
Gerçi hepimiz biliktik kuşlar.
Aynen Halit Bey de atsın yorum, dinliyoruz.
Kuş kendini sıktı şu an, o yüzden.
Ya ama çalışacak olsalardı
Çok kasıyor erkek aynen.
Çok kasıyor şu an kendini.
Aynen öyle. Daha aslında kafa bombası şey.
Daha kafa bombası abi.
Kuşları bir rahat bıraksak daha iyi olur bence.
Gagayı çok
Aynen.
Az geri açılsak şöyle.
rahat yapar yani. Gagayı çok rahat hiç bozmadan düzeltir.
Yani arkadaşlar bence oturun isterseniz. Görelim kuşları.
Daha parlak ama şey
Yani bir
Alıyor
daha musul olarak şunu alırım yani musul istiyorsan.
rahatlasın hayvan.
yürekten hoplatıyor kuşlar da. Az geri duralım yani.
Böyle var ya muazzam bir takım olurlarmış aslında.
Erkek güzel kasalı ya.
Aynen.
Bak kuş biraz düzeldi bak. Sadece Murat Bey yakında dursun o zaman.
Mümtaz'ın kartal gibi diyor Mümtaz'ın erkek. Kartal gibi duruyor ha.
Evet. Şurada biraz bir şey yani tam bunun alnında 15 karısı. Karşıdan bakınca göz tam gözükmüyor.
Kasa çok güzel maşallah.
Evet, başka söylemek istediğim şeyler var mı arkadaşlar?
Murat abi sen yapsana biraz da açıklamayı. Yılların şeyini yapıyorum.
Aynen Murat abi senin açıklamanı da bekliyoruz.
Aynen. En önemlisi seninki ya.
Türkiye'deki yapılan amatör festival standartlarına göre bu kuş bunu geçer.
Hangisi abi?
Recep'in kuşu. Recep'in kuşu bunu geçer.
Ayrıntılar şeyler nedir? Farklar abi mesela.
Gözden önde gider, kafa yuvarlaklığından önde gider. Bunu da niye söylüyorum ben kendi başıma? Doğudaki arkadaşlarımızla beraber yapmış olduğumuz puan cetveline göre. Toka olarak onun tokası falan çok güzel ama bunun peli diyorum. Beli ondan daha temiz.
Aynen.
Ayak takımlarının yapraklığı daha güzel.
Marul aynen abi. Alt koyduğu da daha iyi.
Yok yok, bunun da iyi de.
Dış tarafı açık biraz.
İkisi de birbirinden güzel.
Gel buraya.
Çocuklar heyecanlandı orada.
Parlaklığı, kumaş tonajı altı bunun evet daha iyi. Yani bu onu devirir Türkçesi. Kimse ne olur hani yanlış anlamasın, sordunuz diye söyledim.
Evet.
Benim görüşüm de o. Göz demin sen bunu diyorsun diye ana sana sordum. Bunun gözü bundan daha güzel Bender.
Aynen sağdaki abi.
Ama bu kuşta fizik olarak inanıyorum ki bu kuşla eşleyeceğin kuştan belki bunu geçecek daha güzel kuşlar dökeceksin. Mümtaz neredesin?
Buradayım abi.
Ha, bilgin ola kardeşim.
Dişi mesela çok güzel abi bence.
Benim de söylemek istediğim bunlar. Başka yine buradan Halit sana söyledim. Halit bir iki yorum yaptı ama duymadın galiba.
Efendim?
Neticede ikinizin de emeklerine sağlık arkadaşlar. İkisi de güzel kuşlar.
Bu erkek çok iyi maşallah ya. Güzel. İkisi de iyi ya. Geçerli.
Bir de neticede şu bir gerçek şimdi. İki arkadaşımız da lang diye kümesten yumurtadan yavrunun atıyorum üstünden kaldırıp getirdiniz.
Evet.
Hani kuşlar tüyde bir bakım yapıp da getirebilirlerdi atıyorum böyle bir organizasyon olsa. Bir paçaları çekerdi, bir banyolar verilirdi falan, daha şıkır şıkır da gelebilirdi kuş.
Festival
Neyse de kümesten çıkıp buraya geldi.
Mümtaz abi.
Teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık arkadaşlar. Sırada Nihat abinin kuşlarını göreceğiz.
Abi.
Şarj aletini rica edeceğim.
Az solist sona kaldı.
Ferit kırmızıya düştü.
Bunu aynı
Şey ne?
Az solist diyorum. Murat abi.
Bender görüşürüz kardeşim. İyi bak kendine. Az solistler sonradan gelir dedik. Nihat abinin kuşlarını bekliyoruz şimdi.
Güzel ya. Ama iyi oldu.
Ara biraz
Güzel oldu. Gayet iyi oldu ya.
Çıkaralım onu.
Aleykümselam Yunus, Cemil.
Erkeğin 3 tane yavrusu var aynı.
Allah aşkına.
Şeyler biraz daha geniş olsa.
Maşallah.
Değil mi?
Ya terse dönüyor kuş işte ya.
Şimdi o çıkan yavruları büyüteceğim. Kefesine gireceğim.
Kefes dişin var mı?
Gerçi resas
Bir yavrudan tamam kuyruk daha çıkartıyor. Altı daha çıkartıyor, kuyruk daha çıkartıyor.
Evet, bugün Konya'daydık biliyorsunuz. Bizler ev sahipliği yapan Nihat Şentürk abimin şu an çıkarmış olduğu kuşları sizlerle paylaşıyorum. İlk çıkan bir adet resasimiz. Ya bu tarafa dur ya.
Yumurtadan mı kalkmış ya?
Evet. Elman Bey'in bir kuşudur. Şahin Bey sahiplendirdi. Kendilerine buradan teşekkür ederim.
Şahin'i tanıyorsunuz zaten arkadaşlar.
Dişi mi abi? Oo birden devirdi.
Dişi.
Yapma.
Nihat abicim bu kuşunu bize bir yorumla anlat. Ne çalıştın, ne yaptın, yavru aldın mı, beklediğini karşıladı mı?
Hiçbir şey çalışmadım.
Ha, daha eşlemedin mi?
Benler kardeşimin kuşlarını devam ettiriyorum. Hiçbir ırk katmadım. Kendilerinin kuşlarını beğeniyordum. Kendilerine durumu izah ettik. Sağ olsun bizi kırmadılar. Bu kuşları bize sahiplendirdiler. Ben yaklaşık bir yıl önce gidip benden arkadaşımız Şebap camiasından tanınan bir kişi, o zamandan arkadaşımdır. Yıllar sonra tekrar karşılaştık. Bu kuşları kendilerinden ben satın aldım.
Evet abi.
Çok beğeniyorum ve aynı şekilde hiç kan katmadan devam ettirmeyi düşünüyorum. Mevlüt arkadaşımıza hediye ettiğim kuş bunun yavrusudur. Birebir aynısıdır.
Maşallah.
Emeğine sağlık abi, güzel.
Çok güzel. Ayrı bir renk var göl çerçevesinde.
Maşallah.
Sen ama bundan yavru almadın. Şahin mi aldı bundan yavru?
Yavruları var.
Çünkü yavru bakmış.
Yavruları var. Çok küçükler.
Anladım abi.
Kendisi
Özellikle beli falan çok hoş, çok güzel. Kaymak gibi beli var vallahi kuşun. Tokası falan çok güzel.
Birbirine çok iyi yakıştığını düşündüğüm bunu işledim. Kral Pablo.
Özür dilerim, bu düz tepe kanlı mı?
Tepe kanlı.
Pardon, tepe kanlı.
Kral Pablo'nun eşidir.
Bu şimdi meşhur Kral Pablo dediğimiz.
Kral Pablo budur.
Evet, o arka tepe Kral Pablo denilen arka tepe resas erkeği de Nihat abinin bu kuş. Emeklerine sağlık maşallah.
Dişi aynı zamanda Pablo'nun halası olur.
Evet, Şahin Bey'in söylediği gibi onun halası.
Çok iyi. Vallahi emeklerine sağlık. Ellerinde abi sen emeklerine sağlık.
Teşekkür ederim kardeşim.
Yani erkek hakikaten çok iyi.
Maşallah.
Gösterişli.
Çok iyi bir erkek maşallah. Boğa gibi ya, gök boğası şeye koyup şeye baksana.
Kral Pablo. Çak. Çak.
Ya yavrusunu öldürürüm, içim içimi yiyor bunu ben ya. Öz yavrusu böyle yavrusu öldürdüm ben ya.
Ahmet yapma. Yapma.
Vallahi billahi bak.
Evet, çok hoş, iyi bir erkek arkadaşlar.
Vallahi öldürürüm ben bunu yavruyu.
Maşallah çok güzel ya.
Çok iyiydi ya.
Emeğine sağlık Nihat abi.
Teşekkür ederim abi. Bunlar sizin güzellikleriniz.
Nihat abi çok güzel.
İnşallah bunları Türkiye'ye sahiplendireceğim. Biraz çoğaltayım.
Maşallah.
İnşallah.
Güzel kuş abi.
Bu ırklara sahip çıkmak lazım.
Tabii. İyi kuşlar abi.
Pablo'nun daha güzel.
Yani ben çok iyi bir takım olmuşlar abi.
Evet.
Çok iyi bir takım olmuşlar. Maşallah.
Yer yer beni deney, bilgi almak isteyen insanlar oluyor. Farklı kuşlar besleyip onlara farklı cevaplar veriyorum. Kuşların birebir takımdır, bozmadım. Aynı şekilde yavrularını almaya devam ediyorum.
Satmayı düşünüyor musunuz? Nihat abi.
Satmayı düşünüyorum abi. Evet. Benden arkadaşımız müşteri oldu. Bir fiyat söyledi. Onun üstüne geçen olursa veririm.
Takım olarak mı abi, tek olarak mı?
Takım olarak.
Abi burada fiyat geçmesin, Facebook engelliyor bizi sakın.
Yok abi, ben sana sordum ya.
Değil mi? Aynen.
Emeğine sağlık abi, çok güzel. Bu saatten sonra kim beslerse de bin hayrını görsün. Allah ısrar etsin inşallah. Güzel kuş. İnşallah istediğiniz gibi sağlıklı güzel yavrular da dökersiniz. Evet, takım tonajları bence güzel uyum sağlamışlar. Gerisi Allah'ın takdiri. Zaten dişi de tepe kanlı diyorsunuz. Ki altlarından ona göre bilinmiş kuşlardan kuş çıkar.
Düz besleme hiç tercih etmemiştim dedim ya daha önce.
Hı hı.
Mümtaz Bey erkek Miro'su beni tamamen fikirlerimden caydırdı.
Mirocu Cano, bu Pablo'nun çocukları bende de var maşallah der.
Evet.
Dişi de gerçekten güzel.
Bu arada Mümtaz Bey'in erkeğine müşteri.
Burada mı o erkek?
Az önce bakmıştım.
Seninki saldı erken.
Resasiye mi?
Aynen.
Çıkar hadi bitirim işinizi.
Var var.
Alalım mı?
Engellemesinler abi.
Hemen kaçış kendine kaçış yolu buluyorsun Mümtaz abi.
Abi bir sigara yayın engelleniyor yayın.
Abi böyle yap böyle 5 10 15 20 100.
Güzelliğin peşindeyim.
Emeklerine sağlık abi. Güzel kuşlar. Söylenecek bir şey yok.
Bin kere maşallah.
İbrahim abi bakabilirsin abi.
Bir baktım bak ben fazla inceleme öyle.
İbrahim abi uzaktan inceliyor.
Dayanamam diyor. Ne abi?
İbrahim abi bir kere baktım.
Sigara içeyim.
Tabii ki.
Hoppalamaya gerek yok.
Nihat abi müsaade varsa bakabilir miyiz ya?
Güzel kuş.
Müsaade varsa kuşa bakabilir miyiz?
İyi kuş abi. Hayırlı olsun. Nihat abi.
Bakabilirsin buyur.
Eyvallah.
Ne kadar medeni adam.
Şeyden
Kardeşim sanat sanat bu iş.
İşi yumurtlayacak o yüzden alma.
Erkeğe bakacağım abi.
Bakabilirsiniz.
Şöyle çekeyim daha.
Maşallah var ya.
Ne kadar medeni adam. Bizim istiyor adam duruyor.
Tabii tabii.
Ama şimdi tam disiplinli ha. Nihat abi de tam disiplinli. Asker olduğu çok belli.
Aynen. Hemen evet demiyor.
Kapıları açtım. Hepsini getirdim.
Asker olduğu güzel be.
Daha kuş çıkacak. Sigara.
Olsun abi, hava alalım.
Kafası döndü onun.
Kuşu gören sigaraya çıkıyor.
Murat Bey, kuşları gördüğünüz sigaraya başladı.
Çek çek. Nihat abi de kapının önüne strese girdi. Ambulans çağırdı. Ambulans bekliyor. Strese girdi bak bak.
Emeğine sağlık abi.
İbrahim
Benim.
Abi onlar değerli insanlar.
Maşallah. Kafayı vurma oraya.
Ortak mı alsak ne yapsak?
Emeğine sağlık.
Abi 7 kişiye kadar yol var gibi gözüküyor.
Daha 4 kişi kurbanda kaldı bile.
Alacağım zaten şeyden çıksın. Raydan mı silsin?
Abi emeklerinize sağlık.
Çıkayım mı aradan? Aradan çıkayım mı?
Abi yumurta günah diyorum, adam yumurtayı almaya çalışıyor. Ben kendime dedim en az 6 ay bir satmayan yavru ayırayım. Vallahi bunları soğuttular bende. Ben hani bir çekilen kenara dedim, yavrularımızı alalım.
Maşallah. Güzel kuşlar abi. Hayırlı gör. Nihat abi.
Allah razı olsun.
Hayırlı Sana en güzel yakışır abi.
Güle güle besle.
Teşekkür ederim. Sizlere de aynı.
Güzel kuş abi. Maşallah.
Maşallah.
Benim resasiye merakım yok ama bu kuşu beslerim usta. Benim resasiye merakım hiç yok. Ben bu kuşu beslerim abi.
Hiç beslemeyi düşünmüyordum, bir anda gelişti. Kanıma Şahin Bey girdi. Bu dişi önce verdi, emanette dursun sen de dedi. Oyun kuşuna falan vur dedi, şöyle böyle.
Erkeği alman için garanti mi etti erkeğini abi?
Ne oldu? Ne oldu? Bu dedik bir de buna erkek alalım.
Aleykümselam Yaşar abi.
Şimdi sen Pablo'yu aldığın zaman dedi ki kral kuş aldın. Ben de Pablo'nun babasını bu dişi için aldım. Ama dedim ki Nihat abi sen Pablo'yu aldıysan bu dişi sana daha çok yakışır. Bu şekilde.
Öyle dedi.
Aynen.
Bu da kraliçe oluyor abi.
Öyle dedi doğru.
Biz besledik ama ikisinin de öğreticisi Erman.
Maşallah tarihi eser.
Onun emeklerine ayrıca bir sağlık olsun diyelim. Gerçekten çok güzel kuş üretmiş. Yani hepinizin emeklerine sağlık. Umarım tüyünce yavru alırsın abi.
Şimdi bu
Bu kuşu kim üretti
Aleykümselam Emre abi.
Bu arada bir kızını bekliyorum biliyorsun.
Erman'dan bender aldı.
Şu anda çok beklersin.
Abi.
Şimdi
Direkt Erman'dan mı geldi?
Evet. Direkt.
bu kuşu Murat Bey, Erman Bey aradı.
Ben daha farklı biliyorum abi.
Erman'dan şey alıyor.
Ben esas beslemiyordum. Biraderim Ali'ye söyledim.
Getiriyor buraya.
Ben böyle bir kuş var. Onu alacağım bunu. Ne yapacaksın abi boş ver dedi.
İyi, rahat mısın böyle Murat abi?
Ne oldu hemen
Ben de Bey'e söyledim bu kuşu ben alacağım. Erman'dan boş ver ne yapacaksın abi. Herkes ne yapacaksın abi? Benim sevdam ortada kaldı. Aradan zaman geçti. Müşteri oldum kuşu Erman Bey'e. Kuşu bana satmadı. Kuş Konya'ya gelince de ayağıyla gelmiş oldu. Kuşu ben burada sahiplendim.
Nasip döndü dolaştı buldu.
Evet.
Senin nasipmiş abi.
Aynen abi nasip işte.
Çok güzel bir takım olmuş.
Evet. İşinin ağası az önce konuşulmuştu ya. Allah vermiş güzelliği yani. Bir farklı güzel.
Senin başka ne vardı burada?
Kuş var getireceğim mi?
Neydi? Miro mu?
Miro var.
Evet, biraz da Miro'larını görelim Nihat abinin.
Ya şeyde ben de
Siyah yavru. Getirsin. Oradan başlayalım.
Yakında getireceğim ben. Güzel kuş. Bir takım getireceğim ben.
Diğer sefer gelecek paylaşım takımı yavrusu. Erman gelecek paylaşım takımı yavrusu.
Facebook'tan 30 gün içinde biliyorsunuz canlı yayınları siliyor. İndirin onları.
Yok.
Ne abi?
Pablo'nun annesi babası.
O yavrular onlar değil.
Pablo'nun babası zaten bende. Yani. O ayrı bir şey.
Anahtarını düzelt.
Erman'ın paylaştığı yavrular erkek başka, dişi bu Pablo'nun kardeşinin yavruları onlar.
Bu herhalde
Pablo babasıyla beraber oynuyor. Dedesiyle.
Paylaşım.
Nihat abi bu hangi kuşumuz abi? Bunu da bize bir anlatır mısın?
Ronaldo'nun ilk aldığım yavrulardan bir tanesi bana geçince.
Hı hı.
Bir kardeşi daha var. Onu da atacağım. Fazla yavru alamadım ben bunlardan. Yeni yeni kendini yapmaya başladı.
Bu da farklı bir dişi, doğru mu? Dişi olmuş. Değil mi?
Bu büyük ihtimalle dişi. Ben tam olarak anlayamadım.
Dişi. Bence dişi olmuş. Bunun yanına atacak mısın Nihat abi, bir kardeşini söylüyordun.
Ronaldo Nelson, Nelson iki yavru 8. nesil. Var.